Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Yine geldi oyun. Yine geldi oyun pisliği ya. Ne yapıyorsun lan? Hı? Ben bir şey oynayacağım. Hayır, izin vermiyorum. Git kendi bilgisayarından. Sen bilgisayarın yok mu? Ya ama senin bilgisayarın koş. Koş. Ya ama senin bilgisayarın laptop. Ama senin bilgisayarın laptop, benimki oyuncak bilgisayar. Öf, ne farkı var? Ya ama bunun içinde gerçek oyunlar var. Onda da gerçek oyunlar var. Tamam, bağırma ya, sus, yeter ki sus. Hey, bilgisayarını bozacağım. Ne dedin? Hele bir o bilgisayar bozulsun. Hele bir bozulsun, ben sana bak ne yapıyorum. Bozma o bilgisayarı. Neyse ben de telefonuma bakayım. Bir kanalıma, bir kanalıma bakayım. Kaç milyon? Gerçi milyon değil. üç abone gibi görünüyor. Ay pardon, iki aboneymiş. Hatta bir. Senin kanalın mı var? Senin anneni söyleyeyim. Ay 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 ay. Hı. Bak çok sert durma, kırılır. Ben de onun için uğraşıyorum zaten. Ne dedin? Evet, bildiğin. Elim. Of, of. Ay şu Regan'ı da sus. Regan ne? Bir iğne. İğne mi? Ver ver. Sana batacağım. Sana batacağım. Doktorculuk oynayalım. Ne yapıyorsun? Oh, bozdum bilgisayarını. Oh. Oh, bilgisayarını bozdum. Canıma da gelsin. Bilgisayarımı bozdum. Lan. Al lan.
Ee, ne vuruyorsun ya? Al. Oo. Sen fazla olmaya başladın. Yaprağımı niye aldın? Alayım. Lan ne olmasın lan? Ne diyorsun? Alayım, istediğimi yapayım. Burası sizin eviniz mi? Evet. Bizim evimiz. Sana ne oluyor üstelik? Bizim sizin eviniz mi filan laflar. Nereden buldun bu lafları? Annem söyledi. Ay senin annene de sana da. Oğlum ne oluyor odada? Yok bir şey anne. Dur şu ragını ona batırayım da sonra annem kızar. Aa, ne vuruyorsun ya? Ne vuruyorsun? Bak annemi çağıracağım. Ben de çağırayım. An anne. Oğlum ne oluyor iki saat? Vır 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 vır. Bir susmadınız ya. Yani şunu başımdan al ya. Bilgisayarımı bozdu. Bir de etmemiş gibi yaprağımı aldı. Oo, çok ayıp ama Melon. Ha, ama istediğimi yapayım. Misafir çocuğu değil miyim ben? Sus sen geç bakayım mı? Sen geç bakayım salona annenin yanına. Evet tamam. Siz, senin ödeme yaklı değildim zaten. Ne diyorsun lan? Bak gelirim oraya. Oğlum sakin ol. Oğlum olamam. Yaprağımı aldı bir de etmemiş gibi bilgisayarı bozdu. Senin odanı meraklı değildim. Bak gelirim oraya he. Sakin ol. Ben gidiyorum. Aa, annen gitti mi? Hehe. Sen ne demiştin? Geliyor mu demiştin? Ben şimdi yeni geldim, merak etme. Şu yegin ne? Ha. Ha, acıdı. Ee, ee. Habersiz bir şekilde yapman lazım o regını. Öf öf. Bıktım şu çocuktan. O arkadaki ne, o senin hediyen mi? Evet, sakın dokunayım deme. Abi bakayım eline ne hediyene. Ya bakma. Ya bakayım bakayım. Bakma. Ya bakayım işte ya, ne olacak? Bak bakma, izin vermiyorum. Ben izin veriyorum. Ah. Ne çıkacak? Ah kafam.
Kafam. Ay iyi. Bakalım ne çıkacak. Dokunma, dokunma. Aa, oğlum çok güzelmiş lan bu. Benim oldu artık. Ben bunu cebime... <clears throat> Oğlum vallahi bu benim oldu artık. Ben bunu cebime koydum. Lan sen yaklaşsana bir yaklaş. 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 Biraz uzaklaş. Niye ya, ne oldu? Oyundaki ne? Anne. Ulan oğlum sen utanmıyor mu lan? Başkasının malına dokunmaya. Aa. Şerefsiz. Aha. Gerizekalı. Aha. Aha. Bu da sana ders olsun. Ders, ders. Ay. Ay, ay yaşıyorum. Nasıl yaşıyorum lan, o kadar bıçak geçirdim. <laughs> Heh, öldü. Kendi merakım basayım. Ona da bu iğneyi basayım. <laughs> Ne yaptın ya? Ben sana ne yaptım? Ne mi yaptın? Bilgisayarımı bozdun ya. Bilgisayarını mı bozdum? Evet bak orada kırık kırık duruyor. Git lan. Ha, ne tekme atıyorsun be? Ne tekme atıyorsun? Git dedim. Aa, ne kızdım be? Sen adam ayaklı değildim zaten. Bak oğlum. Gel lan buraya. Gel lan. Gelmiyorum, ne yapacağım? Ben gelirim o zaman. Ben gelirim. Ben gelirim. Ben gelmez miyim? Gelirim. Gelirim tabii, gelirim ben. Şimdi ben seni bu silahla öldürüp camdan aşağı atmıyor muyum bak gör. He öldürüşüne öldürüşün güçsüzün tekisin. Aa! <laughs> Öf. Bütün manyaklar, bütün manyaklar da beni buluyor. Aha, aha. Lan bu hala yaşıyor mu? Dur dur, ben sana ne yapacağımı bilirim. Virüs iğnesini sana batırdım. He, yaşıyor. Ah, ne yaptın bana? Ne yaptın? İnşallah annem gelmez. Sen de geç içeri.